Evet gençler, yağlarla ilgili sorularımızı çözmeye başlıyoruz. Birinci sorumuz karbonhidratlar ve yağlar için şu üç tane özellikten ortak olanı soruyor. Enerji verici olarak kullanılma, ikisi de kullanılır, ilk tercih edilen budur. Fazla enerji veren yağdır. Glikozit bağı içerme, şuna ortak diyelim. Glikozit bağı sadece karbonhidratlarda bulunur, yağlarda bulunmaz. Dolayısıyla çizdik. Hücrenin yapısına katılma, her ikisi de katılır. Yağ fosfolipid olarak katılır veya kolesterol olarak katılır. Karbonhidrat ise glikoprotein, glikolipid olarak katılır. Dolayısıyla ortak özelliktir. 1 ve 3 alıyoruz. Bir sonraki sorumuz, aşağıdaki organik bileşiklerden hangisi canlıların vücudunda bulunan yağ çeşitlerinden değildir? Trigliseritler depo haliyle bulunur. Kolesterol hücre zarında, hayvansal hücre zarında bulunur. Fosfolipitler zaten bütün hücre zarlarındadır. Steroidler bazı hormonların yapısına girer. Böbrek üstü bezleri hormonlarının veyahut eşeysel hormonların. Ama kitin bir polisakkarit çeşididir. Nerede bulunur? Mantarda bulunur. Omurgasız hayvanların yani böceklerin kabuklarında bulunabilir. Dolayısıyla bu bir polisakkarit olduğu için yağ olmadığını söylüyoruz. Bitkisel yağlar ile ilgili doğru olan hangisidir? Bitkisel yağlar doymamış yağ asidi içeriyordu. Dolayısıyla çift bağları vardı. Birinciye bir bakalım. Hidrojene doyurularak margarinlere dönüştürülebilir. Evet, çift bağlarını açarak hidrojene doyurulabilir. Bu sayede margarine dönüştürülürdü. Bu doğru bilgi. Oda sıcaklığında sıvı halde bulunurlar. Bitkisel yağlar doymamıştır ve sıvı halde bulunur. Ayçiçek, zeytinyağı vesaire örnekleri. Yapılarında doymamış yağ asitleri bulunur. Zaten ilk yazdığımız bilgiydi. Dolayısıyla üçünü de doğru kabul ediyoruz. Trigliseritle ilgili bir soru. Trigliserit hidrolizinin gerçekleştiği bir hücrede şu yapılardan hangilerinin sayısı artar? Yani alacağız bir yağı su ile parçalayacağız, hidroliz edeceğiz. Yağ iken yapısında 3 tane ester bağı var. Biz bunu suyla parçaladığımız zaman 3 tane ester bağı ortadan kalkacaktır. Dolayısıyla ester bağın miktarında bir azalma olur. Parçalamak demek suyu kullanmak demek. Dolayısıyla zamanla su miktarında azalma olur. Yağda, trigliseritte azalma olur. Monomerleri olan gliserol ve yağ asidinde ise artma olur. Su miktarı için ne dedik? Azalır. Yağ asidi çıkan ürünlerden biri olacağı için artar dedik. Sayısının artacağını soruyor. Sadece 3'ü alıyoruz. Adana doğru cevap.
Bir molekül trigliseritin yapısında bulunan şu 3 tane yapının sayıları arasındaki ilişki sorulmuş. Bir tane yağ düşüneceğiz. Bu bir yağın içerisine ne ne giriyor? Bir tane gliserol, 3 tane yağ asidi giriyor. Yağ asidi sayısı 3, gliserol sayısı 1. Bir tane yağın yapısında ise 3 tane ester bağı bulunur. Dolayısıyla 1 eşittir 2 büyüktür 3 diyoruz. Aşağıdaki şemada insan kanında gerekenden fazla glikoz olması durumunda glikozun dönüştürüldüğü moleküller ve depolandığı yerler gösterilmiştir. 1 ve 2 numaralı yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Şimdi şu glikozumuz eğer fazla olursa kanda iki ihtimal var. Birincisi ya glikojene dönüştürülür ya da bir şeye bir şeye dönüşür ve yağ dokusu olarak saklanır. Glikozun fazlası yağa da dönüşebilir. Veyahut glikozun fazlası glikojene dönüşüp kasta veyahut karaciğerde depolanır. Dolayısıyla 1'e yağ, 2'ye de karaciğer diyebiliriz. Adana doğru cevap. Eşit sayıda karbon atomu içeren doymuş ve doymamış yağ asitlerinin şu 3 tane özellikten hangilerinin farklı olması beklenir? Şuraya 2 tane yağ asidi çizdim. Şu birinci yağ asidimiz, şu ikinci yağ asidimiz. Sarılı olan kısım zaten ortak olan karboksil grubu. İkisini de yaptım. Karbon sayıları eşit demiş. Her iki yağ asidine de 4 tane karbon çizdim. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Sadece bir tanesini çift bağlı yaptım. Çünkü bir tanesi doymamış, bir tanesi doymuş olsun diyor. Doymamışlarda çift zincir bulunur ama doymuşlarda bulunmaz. Şimdi hidrojenleri isterseniz yerleştirelim. Her karbonun 4 tane bağ yapması gerekiyordu. Şuna bir bakalım. Birinci bağ buradan yapmış. İkinci bağ, üçüncü bağ, dördüncü bağ. Şu karbona bakın. 1, 2, 3, 4. Şu 1, 2, 3, dördüncüyü de şuraya bağlayalım. Sıra bunda karbon 2 bağını yapmış. Aşağıya bir hidrojen bağladık. Yukarıya bir tane. Şu karbona bakalım. 1, 2, 3. Bir tane bağlamamız gerekiyor. 4. Şuna bakalım. 2 bağ zaten bununla yapmış. 2, 3 ve 4. Şimdi içerdikleri hidrojen atomu sayısı. Aslında bunu saymadan da bilebilmemiz gerekiyor. Adı üzerinde doymuş doymamış. Zaten ismi yapısındaki hidrojen atomuyla alakalıydı. Yani hidrojene olabildiğince doymuşsa doymuş yağ asidi diyorduk. Yok çift bağ var da doymamışsa doymamış diyorduk. Ama yine de bir sayalım. Şuradan başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Burada 5 tane hidrojen var. Şuraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane hidrojen var burada. Dolayısıyla şu doymuşken hidrojene bu doymamış diyoruz. Bu aynı olamaz. Devam edelim. Bazı karbon atomları arasında çift bağ içerme. Evet, doymamışta çift bağ vardı ama doymuşta yoktu. Dolayısıyla bu da ortak değil. Gliserol ile oluşturdukları bağ çeşidi. İster doymuş olsun ister doymamış olsun bunların gliserolle yaptıkları bağın ismi ester bağıdır. Bunun bir farklılığı yoktur. Dolayısıyla buna ortak diyoruz. Hangilerinin farklı olması beklenir diye sorduğu için 1 ve 2'yi alıyoruz.
Bir hayvan hücresinde gerçekleşen reaksiyona bağlı olarak X ve Y maddelerin miktarında meydana gelen değişimler aşağıdaki grafikte gösterilmiş. X molekülünün gliserol olduğunu söylemiş. Şu gliserol ise Y artan bir şey. Yani gliserol zamanla azalan bir şeyse yapısına gliserol giren bir şey olmalı Y. Y ne olabilir? Şimdi bunu düşüneceğiz. Yapısına gliserol giren ne ne vardır? Birincisi bir kere trigliserit olabilir. Yani nötral yağ diğer ismiyle. Neden? Çünkü bunun yapısına bir tane gliserol giriyor. 3 tane de yağ asidi giriyor. Oluyor bize bir tane yağ. 3 tane de su çıkıyor. Onu sormuyor gerçi. Gliserol zamanla azalacak. Yağ asidi zamanla azalacak. Yağ dediğimiz trigliserit artması gerekiyor. Grafik aynen bunu gösteriyor. Yağ artıyor diyor. Y'ye ne diyebiliriz? Yağ deriz. Trigliserit deriz. Aynı şey. Gliserolün ne olduğunu da zaten vermiş. Peki o halde 2'yi tik attım. Başka neyin yapısına gliserol girebilir? Mesela bir de yağ asidi demiş. Yağ asidinin yapısına hiç gliserol girebilir mi? Ne mümkün? Bu ayrı bir şeydir. Yağ asidi ayrı bir şeydir. Her ikisi farklı farklı monomerlerdir. Dolayısıyla bunu çizdik. Fosfolipid dediğimiz hani hücre zarında şöyle çift sıra şeklinde bulunan nelerdi? Bir yağ çeşidiydi. Şöyle iki sırasında çizdim. Ne ne vardı? Mesela şunun bir tanesini büyüterek bir hatırlamaya çalışalım. Şu iki tanesi aşağıya doğru sarkan şu iki tanesi iki tane yağ asidiydi. Şurada baş kısmında bulunan ise gliserol idi. Bunun haricinde fosfat da buraya bağlı bulunuyordu. Yani gliserolün 3 tane bağ yapacak yeri vardı. 2 tanesini yağ asidi almıştı. Bir tanesini de fosfat almıştı. Dolayısıyla fosfolipid dediğimiz zaman yapısında gliserol mümkün olabilir. Bu yüzden bunu da tikliyoruz. Olamaz diye sormuş. Birinciyi alıyoruz sadece. Aşağıdakilerden hangisi yağlara ait bir özellik değildir? Bazı hormonlar steroid yapılıdır. Evet, eşeysel hormonlar ve böbrek üstü bezlerinin korteksinden yani kabuğundan salgılanan hormonlar steroid yapılıdır diyoruz. Steroid bir yağ çeşidiydi. Fosfolipidler hücre zarının yapısında bulunur. Evet, bir baş iki de zincir olmak üzere çift sıra halinde fosfolipidler vardı. Buna da doğru diyoruz. Hayvansal yağlar katı, bitkisel yağlar sıvıdır. Doğru bilgi. Deri altında birikerek vücut sıcaklığını korurlar. Bu sayede yalıtım yapar yağlar. Hatta kilolu insanlar bu sebepten daha az üşürler zayıflara göre demiştik. Enerji verici olarak kullanılmazlar. Asla doğru diyemeyiz buna. Çünkü en çok enerji veren yağdır. Hatta develer hörgüçlerinde, göçmen kuşlar vücutlarında özellikle yağ tutuyorlar. Bunun iki tane sebebi vardı. Birincisi solunum reaksiyonlarına girdikleri zaman hem çok fazla su açığa çıkarıyordu hem de çok fazla enerji açığa çıkarıyordu. Dolayısıyla Edirne yanlış cevap diyoruz.
Hücre zarının yapısını vermiş bu soruda da. Hücre zarında bulunan fosfolipitlerin dizilimi aşağıda gösterilmiştir. Yani şu bir tanesi bir fosfolipitti. Bu şema ile ilgili hangileri doğrudur diye sormuş. Fosfolipitin X kısmı gliseroldür. Yani baş kısmını göstermiş burada. Evet, gliseroldür. Şu iki tanesi ise Y kısmı, yani yağ asitlerinden oluşur. Bu doğru bilgi. İkincisi X kısmı hidrofobik, Y kısmı hidrofiliktir. Y kısmı dediğimiz şurası yani yağ asitleridir ve suyu sevmezler, sudan kaçarlar zaten bunlar. Hücre zarını hatırlarsanız eğer bacaklı kısımlar içte kalmıştı. Neden? Çünkü bu kısımda su bulunmazdı. Bakın burada sitoplazma vardı, dışarıda da sıvı vardı. Baş kısımları için sorun teşkil etmiyordu bu ama bacaklar hidrofobik olduğu için sudan kaçmışlardı. Dolayısıyla X kısmı dediği baş kısmı aslında hidrofilik, Y kısmı dediği ise hidrofobiktir. Burada tam tersini söylemiş, yanlış diyoruz. Hücre zarında fosfolipitler çift sıralıdır. Doğru bilgi. Dolayısıyla 1 ve 3 Ceyhan. Şimdi birkaç tane problem çeşidi görelim. 10 molekül su ile kaç molekül nötral yağ hidroliz edebiliriz? Önce bir tane nötral yağ bir hidroliz edelim. Formülünü yazalım. Böyle durumlarda üşenmeyin, sakın kalemsiz işlem yapmayın. Bir tane nötral yağ. Aldık bunu kaç tane suyla parçalayacağız? 3 tane suyla parçalayacağız. Bir tane gliserol ve 3 tane de yağ asidi oluşur. Şimdi hemen katsayılarına bakalım. Bir nötral yağ için 3 tane su harcanıyor ise elimizde kaç tane su varmış? 10 tane su varmış. Kaç tane nötral yağ oluşur? Katsayılarına bir bakalım. 3 tanesiyle bir tanesi eğer hidroliz edilebiliyorsa bunun da 3'te birini bir hesaplamamız gerekiyor. Yani buraya mesela 3 tane nötral yağ desem 3, 3'ün katı 3 kere 3 9. Bu olur. Hani <clears throat> 9 tane su kullanılır ve bir tane de su artar. Dolayısıyla 3 tane diyebiliriz. X eşittir 3 diyebiliriz. Peki neden 4 diyemedik? 4 deseydik 4'ün 3 katı 12 edecekti. Ama elimizde 12 tane su yok. 2 tane eksik olurdu. Bu yüzden aza göre yapmamız gerekiyor. Yani 4 değil 3 dememiz gerekiyor. Dolayısıyla 3 tane yağı hidroliz edebiliriz. Ama bu 10 tane sudan da bir su molekülünü arttırırız. Problemi birazcık güçlendirelim. 20 molekül nötral yağın dehidrasyonu sonucu. Bu ne demek? Yani bu defa yapacağız. Yağı dehidre edeceğiz, oluşturacağız. Kaç tane? 20 tane. Bunu yaparken oluşan su ile diyor. Birkaç tane su oluşacak. Kaç maltoz hidroliz edilebilir? Şimdi soruyu burada ikiye bölüyorum. Önce şuraya kadar bir yapalım. Ne yapacağız ilk önce? Yağı dehidre edeceğiz. Yağı oluşturacağız. Önce bir tanesinin formülünü yazıyorum buraya. Bir tane gliserol Artı 3 tane yağ asidi, 1 tane nötral yağ artı 3 tane su. Formülümüz bu. 20 molekül nötral yağ için diyor. Kaç tane su oluşur? Önce bir bunu bulalım. Katsayılara bakıyoruz. Bir tane yağ oluşurken 3 tane su oluştuğuna göre 20 molekül yağ oluşurken kaç tane su oluşacaktır? 1'e 3 ise katsayısı 20'nin de 3 katı kaç olur? 60. Yani bu reaksiyonları yapayım derken 60 tane su açığa çıkar. Şimdi problemimizin yarısına kadar geldik. Sıra geldi şu kısma. Bu suyu kullanarak kaç tane maltozu hidroliz edebiliriz? Hemen bunun reaksiyonu yazalım. Formülümüzü buraya yerleştirdik. Bir tane maltozu bu defa parçalayacağız. Bir tane suyla parçalıyorduk ve iki tane glikoz oluşuyordu. Bir maltozu parçalamak için kaç tane su harcıyorduk? 1. Elimizde kaç tane su var şu anda? 60. 60 tane su ile kaç tane maltozu parçalayabiliriz? 1'e 1 ise 60'a 60. Yani sorumuzun cevabı 60 maltozdur. Son sorumuz 17 tane yağ asidi, 5 tane de gliserol molekülü ile kaç tane yağ molekülü dehidrasyonu yapılabilir? Önce bir tane yağ nasıl oluşuyordu? Bunun formülünü yazalım. Bir gliserol 3 tane yağ asidi ile birleşiyordu. Bir tane yağ oluşuyordu. 3 tane de su oluşuyordu. Katsayılarına hemen bakıyorum. 1, 3. Şimdi elimizdekileri bir altına yazalım. 17 tane yağ asidi var. 5 tane de gliserol var. Şimdi bir tane gliserol girmesi için 3 tane yağ asidi gerekiyor. 5 tane gliserol girerse eğer bu reaksiyona 3 katı kadar yağ asidi lazım olmayacak mıdır? Dolayısıyla buraya 15 tane yağ asidi gerekli. Diyeceksiniz ki 17 tane var. Artan artacaktır. Yapılacak bir şey yok. Yani 5 tane gliserol girecek, 15 tane yağ asidi girecek. Bir de kaç yağ oluşacak şuna bakalım. 1. Gliserol 1. Bir gliserol girerse bir tane yağ oluşuyorsa 5 gliserol girdiğinde 5 tane yağ oluşacaktır. Böyle sorularda katsayısına önce bakıyorsunuz, sonra da minimumu olana, yani az olana göre değerlendirme yapıyorsunuz. Tamam, burada yağ asidi daha fazla ama önemli olan hangisinin fazla olduğu değil, hangisinin ne kadar yeteceğidir. Dolayısıyla burada yağ asidini değil, gliserol miktarını baz alıyoruz. 5 tane yağ oluşturduk. Soru bitmiyor. Bir de kaç tane ester bağı oluşur diyor. Bir tane yağda 3 tane bağ, ester bağı olacağına göre 5 tane yağda kaç tane ester bağı olur? 1'e 3 ise 5'e 15 tane ester bağı oluşur diyoruz.